Herkeslere Amerika New York'tan selamlar, sevgiler bütün memlekete. Yaklaşık bir yıldır, yani pandemiden beri, yani koronavirüs salgınından beri yurt dışına çıkmamıştım. Şimdi bir iş görüşmesi dolayısıyla Amerika'ya geldim. Ve Amerika'nın bu pandemi konusunda tutumu karşısında inanılmaz şaşırdım. Herkesin süper güç dediği Amerika'dan bahsediyoruz. Bakın herkes sokaklarda, kuaförler açık, restoranlar açık, herkes dip dibe. Havalimanında bile ateş bile ölçülmedi. Bizde AVM'lerde, herhangi bir kafede bile ölçülüyor. Bir şey, yani söyleyeceğim şey şimdi belki kimilerinin beni linç etmesini sağlayacaktır. Zira memleketimizde sırf muhalif olmak için ya da sırf şirin gözükmek için siyah beyaz diyen popülasyon çok fazla. Beni de biliyorsunuz, 23 yıldır huzurunuzdayım. Övgüsü eleştirisinin nereye gideceğini hesap etmeden konuşan bir deli kardeşinizim. Söylemek istediğim şu ki hakikaten insan içindeyken fark etmiyor. Bir yıldır memlekette herkes birbirini delice eleştiriyor. Fakat şunu net olarak söyleyeyim ki herkesin süper güç dediği Amerika'da gördüklerimden sonra memleketin kıymetini çok daha fazla insan fark ediyor. Bu bir düşünce değil, gözlem ve tespittir. Bu konuda gerçekten memleketteki bütün sağlık çalışanlarının, hekimlerin, emekçilerin, Sağlık Bakanlığı'nın, hükümetin, Cumhurbaşkanımızın gösterdiği hassasiyet, emek, çaba ve gerçekten teşekküre ve takdire şayan. Umarım tenkit etmeyi bildiğimiz kadar takdir etmeyi de öğreneceğimiz günlerde tekrar buluşuruz. Ve en yakın zamanda da yine sinemalarda tekrar gülüşmek dileğiyle görüşmek üzere.